Evet, soldaki bizim Tosuncuk, sağdaki İranlı Tosuncuk. Sonra kaçtı lüks hayat, hatta görüntüleri falan çıktı. Lüks bir hayat sürüyor. Mankenlerle, şunlarla, bunlarla, yatlarda, son model arabalarda pozlar veriyor. Bunu yakalama kararı var. Interpol tarafından aranıyor ama bir türlü yakalanamadı bu arkadaş. Şimdi bu arkadaşa İranlı kimmiş bu? Ee, Muhammedi, Mehran Muhammedi, İranlı. Bu sağdaki beyazlı arkadaş özenmiş anladığım kadarıyla. Örnek de almış. İran'da Çiftlik Bank benzeri organizasyonla çok sayıda kişiyi milyonlarca lira dolandırıp Türkiye'ye kaçan Mehran Muhammedi, Antalya'da da onlarca kişiyi yaklaşık yirmi milyon lira dolandırıp ortadan kayboldu. Ya şu dolandırılma olaylarına anlam veremiyorum. Allah kimsenin başına vermesin de. Bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Kolay para kazanabilme hevesinden kaynaklanıyor. Şu arkadaş yine İran'da dolandırdıktan sonra kalkmış Mehran Muhammed'i Antalya'ya gelmiş. Antalya'da da yirmi milyon lira dolandırmış insanları. Ne yapmış bu arkadaş? Antalya'da kurduğu şirket aracılığıyla İranlı vatandaşlara ve Türk vatandaşlara uygun rakamlarla daire satma vaadinde bulunmuş. Bir kişi gidiyor, üye yapıyorlar. Ondan sonracıma sen beş kişiyi daha kandır getir. Yani ikna et diyorlar, kandır demiyorlar tabii. O beş kişiden sana prim verelim falan, böyle bir saadet zinciri oluşturuyorlar. İşte bu kolay para kazanabilme hevesi. elli bin lira vereceğim, yüz elli bin lira alacağım. Yok ki böyle bir dünya. Hangi kanunda var bu? Hangi ticarette var? Millet manyak mı fabrika kuruyor? O kadar uğraşıyor, fuarlara katılıyor iş adamları, mal satma gayretiyle. Veya üç bin lira, iki bin beş yüz lira asgari ücretle çalışanlar şu an beni seyrediyorlar. üç ay, dört ay maaşını alamayanlar vardır belki aralarında. Sektörlerindeki krizler sebebiyle veya kurumlardaki krizler sebebiyle. Onlar da bu insanlar deli mi? Niye iki bin beş yüz lira, üç bin liraya bir ay boyunca sabah sekiz akşam altı çalışıyorlar? Hafta sonu çalışıyorlar, mesai yapıyorlar. E sizin iyi, güzel elli bin lira ver, yüz elli bin lira al. O yüzden dolayı böyle dolandırılanlara ben böyle çok şey yapmıyorum. Ne derler ona? Yanlış anlamayın ama çok üzülmüyorum yani. Kardeşim sen kolay para kazanma hevesiyle kandırmışlar seni. Beni niye kandıramıyorlar? Bana gelse biri elli bin lira ver, yüz elli bin lira vereceğim dese, hadi kardeşim derim git işine, manyak mısın sen? Nasıl böyle bir dünya yok ki? Bu e, bizim Tosuncuğa özenen bu İranlı arkadaş Antalya'da dediğim gibi e, aynı Titan saadet zinciri gibi beş yıldızlı otellerde yaptığı toplantılarda, o toplantılarda kim bilir neler de olmuştur.
Ondan sonracığıma e, Antalya'ya davet ediyor İranlıları ve Türk vatandaşlarını otele davet ediyor. Orada sunum yapıyor. Başkası üzerine kayıtlı daireleri satmaya başlıyor efendim. Siz bir daire alıyorsunuz ve daire başkasının üstüne kayıtlı. Araştırmıyorsunuz. Niye? Beş yıldızlı oteller, muhtemelen çok large bir ortam. Hayal edin şöyle. Şampanyalar, kadehler, şunlar, alkoller, şunlar, bunlar. Hostesler etrafınızda dolaşıyor. Aha sattı daire kaç para? beş yüz bin. iki yüz bin liraya satıyor sana. İmzala kardeşim, ver parayı. Böyle bir ortam düşünün. Sonra da bu dolandırılanlar gidip şikayet ediyor. Beni dolandırdılar diye. İşte o komik bir durum. Başkası üzerine kayıtlı daireleri satmaya başlıyor. Aynı zamanda yüksek kar ve faiz vaadiyle de para topluyor. Ver parayı, biraz önce söylediğim gibi sana şu kadar faiz vereceğim diye. Birkaç ay sözünde duruyor. Topladığı paraları faizlerini ödüyor. Fakat birkaç ay sonra, standart taktik bu. Birkaç ay sonra topladığı yirmi milyon lirayla sırra kadem basıyor. Sonra bu paraları verenler, koca koca adamlar mahkemenin yolunu tutmuşlar. Bu İranlı Tosuncuk ismini verdikleri şahıs bizi dolandırdı diye.